Herkese merhaba. Hipnotize Oyun'dan herkese merhaba. Ben neden böyle söylüyorum bilmiyorum. Ee, yanımda sizce yine kim var?
Hipnozix.
Evet, söylemiştik zaten. Ee, ön gösterimden sonra yine gelecek.
Videoların hepsini değil de çoğunu birlikte çekmeye çalışacağız.
Evet, çalışacağız. Bu şimdi mod tanıtımı çekiyoruz. Steve Carts iki. Ben akşam olmasını istemiyorum dostum. Evet.
Evet, ne işe yarıyor derseniz Alper anlatsın.
Ee, önceki ön, ön, göster ön gösterimdeki e, söylediğimiz gibi bir hayal edemeyeceğiniz kadar vagon yapmamızı sağlıyor.
Vagon.
Çeşitli vagonlar. İlk önce şu kabloların oyunla bir ilgisi yok. Ben sadece böyle göstermek için yaptım. Oyundaki en önemli şey. E, bu o oyunu gerektiğinizden fazla e, bu modu oynamak için e, kızıltaş, altın, demir ve elması çok fazla toplamanız gerekiyor. Doğru duydunuz. Elmas. Çünkü en gelişmiş şey yapmak için e, dört ya da beş block of ne dersiniz?
Mın.
Diamonds. Evet.
Lazım.
Yani bir block of diamond zaten dokuz diamond ettiği için e, bayağı bir şey. Ama değer. Her neyse, ilk önce en önemli oyundaki en başta yapacağımız şeye geçelim.
Yani bu vagonu yapmaya değer.
Yani bu. dört tane iron ingot, dört tane redstone ve bir tane gold.
Bir tane de
Evet. Ve simple P C B yapıyor bu bize. Böyle bir şey. Bu bize şu yapımda kullanılacak. Bunlar düz taş. Isıtılmış taş yani. Kırık taş değil. Cobblestone değil. üç tane iron ingot, iki tane simple P C B ve dört geri kalanları da düz taş.
ürün şu şekilde yerleştireceğiz.
Bu, bu da bize bunu yapmamızı sağlıyor. Bu bu alet oluyor. Ee, siz bunu Creative modda ilk önce deneyin falan e, diyorsanız, yani ben de bir şeyler yapayım diyorsanız bunu e, bunu almanız gerekir. Normalde bunun survival'da vagonların yapımı en fazla sekiz saat sürüyor.
Ama bunda kısacık bir sürede de
Ama bunda bir saniye. Evet, bu Creative mod işaretiyle. Ama tabii biz survival'da yapılacak bazı hızlandırma aletler var ama bir saniyeye düşüren yok. Ama bu survival değil.
evet evet evet. Onlar da önce <clears throat> şuradakiler de önce ne oluyor derseniz hiçbir şey olmuyor.
Şimdi anlatacağız. <laughs> ee, şuradaki yazıları süs için yaptığım altımız toprak. Zaten siz de anlarsınız. İlk önce araba yapmak istiyorsak standart hull, üç çeşit hull vardır. Eski sürümünde kullananlar dört tane hull oluyor. Ben de yeni sürümü kullandığım için üç tane hull.
Hull'lar şöyledir. Eski sürümündekini söyleyeceğim şimdi ama craftlarını şey yapamıyorum. Zaten onun yer e, içindeki alan beş. Ona hiç gerek yok. Bir tane bal kabağı vagonumuz var. Bal kabağından yapılma. Pumpkin hull. E, o eskide kaldı. Bu her türlü şeyde olan e, wooden hull. Bunun tekerleği. Bu da standart hull. En iyisi standart hull. Hem ucuz hem de iyi. Bunun bir gelişmişini de sonra göstereceğiz şimdi. O block of iron'la falan yapılıyor. Ah, diamond'la falan yapılıyor. Teker, bundan bize iki tane lazım olacak. Dört tane çubuk, bir tane iron. Ve bu wooden hull'un yapımı iki tane wood şey, dur bunu da böyle göstereyim. Tekerlek böyle yapılıyor bu arada.
Arkadaşlar, niye Hypnozix çok konuşmuyor derseniz e, ben pek iyi bilmiyorum. <laughs> Onu açıklayayım.
Evet. Ne? Ama e,
İstersen birkaç duyuru daha yapalım. E, sayfayla ilgili video.
e, e, yaparız ya sonlarda ya da ona ayrı bir video çekeriz.
Evet, sonra da yapalım istersen. Ha, duyurular yaparız.
Evet. E,
Şimdi boş verelim onları, başlayalım.
şimdi bununla bir araba yapmak istiyorsanız standart hull ya da wooden hull, bunlardan iki tane yapmanız gerekiyor.
Ama biz standart öneririz.
Herhangi bir. Evet, standart öneririz.
Hem ucuz hem de kaliteli.
Evet. Pek kaliteli değil aslında. En kaliteli söylemiştim. Ee, bir, iki, üç, dört, beş tane wooden planks, iki tane de wooden wheels'tan oluşuyor. Bu da beş tane iron ingot, iki tane iron wheels'tan oluşuyor. Ee, şimdi size bu wheels'leri falan bu şey falan nasıl kullanmayı öğreteceğim. Hemen bir tane alalım. Arkadaşlar, too many items bunu bazı şeyleri göstermiyor. Thermal expansion'la ilgili. Hele bunda şey rope e, şeyini modunu yüklemişseniz bu modlar çakışır ve burada da göremezsiniz. Too many items'ta da burada da buradaki itemleri sadece yapı yapımını görebilirsiniz. Yapımını da göremezsiniz. Sadece yaparsınız. Kendiniz bularsınız. Şimdi e, nasıl kullanacağını öğreteyim. İlk önce bir hull alıyoruz. Hull yapıyoruz. En kalitelisi bu. Referans hull. Yanında renkli renkli yazılar var. Birisi bu mor olan ne kadar kompleks olduğunu gösteriyor. Altındaki turuncu ise ne kadar motor konulabileceğini gösteriyor. En altında başka bir şeyin tipi E, tip ne olduğunu gösteriyor. Bu bir vagon olduğu için hull. Bunun her modun altında yazar böyle renkli renkli şeyler. Modlar capacity'de ne kadar yer aldığını, içinde ne kadar olduğunu gösteriyor. Bunda beş yüz, bunda ise on iki. Yani bunu hiç tavsiye etmem.
Evet, en iyisini kullanın.
Hala adam almadım ya. Ben şunu alalım. Bunu ilk önce koyuyoruz. Ben akşam olmasını istemiyorum. Anlamadınız mı ya? Evet, böyle çevirebiliyorsunuz yani. Kullanışlı bir şey. İlk yapacağınız şey bunu çalıştırmak için Solar Engine ya da güneş enerjisinden yararlanmak için Solar Engine. Ama hem akşam hem sabah çal- ha, hem akşam hem de sabah çalışmak istiyorsanız ikisini de ekleyebilirsiniz. İlk önce şöyle yaparsınız. Güneş panelleri birinci devreye, ikinci devre, kömürleri ikinci devreye sokarsınız. Solar Engine kapandığında Coal Engine açılır. İlk önce Coal, Coal Engine'in iki var. Bir küçüğü bir büyüğü. Ben size büyüğünü göstereyim. Coal Engine.
Şu büyüğü
Evet. İki tane piston. Ee, evet, beş tane nut ve bir tane ocak.
demir külçesi, yani iron ingot.
Bu kadar. Küçüğünü de göstereyim size ya. Küçüğü de çok kolay. Bir tane piston, iki tane demir külçesi ve bir tane ocak.
Iron ingot.
Ama bunu yapmaya hiç değmez.
Yani siz direkt büyüğünü yapın. Büyüğünde de çok fazla bir şey kaybetmiyorsunuz.
Ama yalnız şöyle bir şey var. Dur ben size onu açıklayacağım. Solar'da iki tane var. Birisi normal, birisi çok büyük. Ee, çeşit. Aa dur, küçüğü de vardı. Evet. Basit Solar Engine, Solar Engine ve Compact.
Engine
Ama bu çok, şimdi ben size bunu anlatacağım. Ha, bir dakika bölümde anlatacağım. İlk önce küçüğü böyle yapılıyor. Solar panel, P, Simple P C P, piston. Bunları göster, bunları göstereyim. Demir, kızıltaş ve iki tane ışıl. İş yani çok kolay. Bu Solar Engine dört tane solar panel.
kolay bulun,
Bunu nasıl yapılıyor?
yani kolay bulun, bulunabilecek maddelerden yapılıyor. O kadar zor bulunacak maddeler değil.
Evet. İki tane piston.
Yani zaten
Ya sorunlar sadece şunda bir de Advanced P V P'de oldu. Sen devam et.
zaten bir de <clears throat> o eşya modu ismi neydi?
Too many items mi?
Too many items varsa yapmanıza bile gerek yok. Direkt buradan alabilirsiniz.
Ama ona hile denir.
Evet.
Ee, nerede ya? Solar. Ya ben de Advanced P V P nasıl yapılıyor? Bak bunda bir elmas gidiyor zaten. Of ya. Ben de buna korkuyordum işte arkadaşlar. Ben bunun ikinci partında size yapıldığını gösteririm. Ee, bu Craft Guide'nin özelliği ise bazı craftları göstermemesidir. Ne kadar üzücü. Ve bunun craftını göstermiyor.
Göster, evet gösteriyormuş. Özür dilerim. üç tane Iron Ingot, iki tane, dört tane kızıltaş ve iki tane P V P C V P. Bunlar Advanced C V P yapılıyor.
Arkadaş biz böyle her şeyin nasıl yapıldığını göstermeye kalkarsak video biter. Yani.
Ya zaten bunları göstereceğim. Bir de Solar Engine nasıl yapıldığını gösterdim. <coughs> Bunda şöyle bir şey var. Şimdi videoyu kapatacağız.
Evet az kaldı.
Evet, yanlara mesela bir şey koydunuz. Chest diyelim. Koydunuz ama yanlara bir şey daha eklerseniz onlar ikisi çakışır. Burada resimde de görünür. Burada uyarı verir. Ha bir de şunu çalıştırmak için şu makineyi kömüre ihtiyacımız var.
Hemen şuraya.
Biz Ender Fuel alalım. Almayalım ya. Ender Fuel yok. Ee, kömür alalım. İsterseniz oyunu İngilizce yapabiliriz yani sizi.
Evet siz onu söyleyin bize.
Ha bir de şu e, Too Many Items'ın bir özelliği hiç kimse bilmiyor.
İngilizce isterseniz.
Şöyle koyduğunuzda bir altmış dörtlük, bir altmış dörtlük, bir altmış dörtlük, bir altmış dörtlük. Ve mesela koyduğunuzda azaldı değil mi? Evet azaldı. Tekrar biz buraya koyarsak yine altmış dörtlük olur. Ama siz bunu kapatırsanız şu O tuşuyla öyle bir şey olmaz. Her neyse, göstereceğimiz şey bu kadardı. Ben burada bir şey kaydettim.
Görüşürüz.
Salih'in söyleyeceği bir şey var mı?
Evet duyuruları söyleyelim.
Yes. Ne? Ha, hayır ya. Ee, sadece son bir şey var mı diye şey yaptım.
Tamam.
Çünkü videodan şey olmuyor ya. E, zamanımız yok ya.
Benim de söyleyeceğim bir şey yok madem bitirelim videoyu.
Evet, bitirelim. İlk önce buraları bir alt üst edelim. Sonra gösterelim. Evet, sihirli crafting sistemi.
Evet.
E bir de böyle tablo, aa sen bunu e, şeyle mi indirdin diye, modla mı şey yaptın diye bir nokta dört nokta iki kullananlar, e, bir nokta dört nokta yedinin düşüğünü kullananlar Minecraft'ın da bu şey yok yani. Bu eşya tablodan yok. Ama bir nokta dört nokta yedide var. Şimdi tabi yeni sürüm bir nokta beş nokta bir ben geçirirdim. Ama bütün modlarım silinecek diye buna göze alamam. Bunu göze alamam. O yine nasıl olsa bir gün silinecek ama <laughs> işte bir şey yapıyoruz.
Evet.
O zaman ben hemen kapatayım videoyu, zaten şey oluyor.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Güle güle. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.
Videoyu görüşürüz. Ah.
Teknolojide görüşürüz.
Ay.
Hangisiydi?